Merhaba arkadaşlar, Kraliyet Ailesi kanalına hoş geldiniz bugün. Sizlere şöyle bir kombin hazırladım. Tamamen iflasa yönelik bir kombin. Hemen bir sıra geldi bu arada. Şöyle oynayalım sıramızı. Burada gördüğünüz gibi aslanla oynuyorum. Şöyle alabildiğimiz kadar yerleri alalım abi. Şimdi aslanda şey olmadığı için, şehir planı falan olmadığı için arkadaşlar onu ressam kediyle tamamlayacağım. Ressam kedinin şu özelliğiyle tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi ressam kediyle ben direkt dünya turuna gitmek istiyorum. Dünya turu. Aslında şu da çok iyi geldi gözüme ama neyse. Çift atmak daha iyidir. Bana daha garanti geliyor. Şöyle bir çift daha. Dünya turu gelmedi. Olsun. Şöyle çalışır mı? Çalışmadı maalesef. Şimdi bu 6-6 mı atacak? Galiba 6-6 atacak. Gelmedi. Çift attı mı? Yok. Şimdi biz şöyle yapalım abi. Devraldık. Şöyle bir çift atabilir miyim? Attım. Tamam. Bir 4 atarsam. Hadi bir 4. Çok güzel. Müthiş oldu bu olay. Şimdi bakın arkadaşlar, olaya bakın şimdi. Şuranın yerini alalım. Ücretsiz geçelim abi. Şuradan. Devraldık. İyi attırmadı bizi. Şimdi şöyle tamamdır. Güzel. Güzel bir atış oldu bizim için. Şimdi ressam kediyle arkadaşlar. Ressam kediyle bu ne ya? Ha, burayı devralmıştık. Buraları şehirlere çevirmeye çalışacağız. Beraberlikte ödüyordu galiba. Evet. Şimdi ressam kediyi var gücüyle dünya turuna götürmeye çalışacağım dedik ama olmuyor. Şu, şehir planı da çalışmadı. Sıkıntı yok. Biz zaten Paris'i kurmuşuz kapı gibi. Paris bize yeter arkadaşlar. Evet, müthiş oldu. Şuraya tekrar gidiyorum. Müthiş.
Devraldım. Şöyle bir 8, 10, 10 atsam daha iyi olur. Bir yerimize göndersek adamı. Aynen yerimize gitti. Baloncuğa da al. Almadı maalesef. Kır. Kır melek kartı. Kırmadı. Hiçbir şey çalışmıyor arkadaşlar. Çok enteresan. Hiçbir şey çalışmadı şu ana kadar. Melek kartını kırmadı. Baloncuğu almadı. Bakacağız artık. İyi yolculuğa gitti. Şimdi şöyle bir iki atar mıyım? Atamadım. Heh, bu sefer çalıştı, güzel. Şurayı yar etmeyelim onlara. Heh, oralar bizim için önemli değil. Biz Paris'e odaklaştık. Odaklandım. Benim işim Paris'le. Evet, bu zaman kayıpları geçsin şöyle. Şimdi şu fanı 7 atıp bu işi bitirebileceğiz mi bakalım. 7 geldi mi geldi. Hadi bakalım uç. Uçmadı. Gene çalışmadı. Çok enteresan. O istediği yer aldı. Şimdi birinin yerine atacağız. Kağıt diyelim. Taş seçebilir. Aynen sardık, kazandım. Ödedi. Genelde taş seçiyor ya. Evet, hiç problem değil. Bizim oralarla işimiz yok. Sadece üçlü yapmalarını engellemek için önlem için yapıyorum. Yoksa üçlü yapıldığı zaman karşıdaki rakibe niye üçlü yaptın sen falan filan demiyorum. Adam ne yaparsa yapsın. O benim problemim çünkü. Adama üçlü de fırsatı vermemek lazım. Şimdi zafere gitme fırsatı vermemek lazım. Benim işim bununla abi. Şuna taktım ben ya. İptal. Yerine gittik mi? Gönderemedik. Maalesef gene gönderemedik. Evet, burada hafif bir, çok hafif bir buket olmadı. Şöyle güzel abi. Ne yapsak? Şöyle. Şurayı da çalıştıralım abi. İkisi de oldu. Yani bu ressam kedi bu işlere yarıyor arkadaşlar. Sırf Şehir simgesi dikmek için uğraşıyorum. Şimdi abi şunu 5 atabilir miyim? Attım. Hadi bu sefer gönder. 32 katını ödet. Ödetmedi. Gene olmadı. Gene olmadı. Evet, bu tek hamlede ikisini alamaz. Sıkıntı yok. Şimdi bir bileti çalıştı. Biz şuradan başlayalım almaya. Aldık. Simgemizi diktik. Çok güzel oldu. Evet, bu ne yaptı? 3 attı. Heh, çektiği iyi oldu. Hadi oğlum. Gene çalışmadı ya. Allah Allah. 7 atar mıyız abi? 4 geldi. 3 atar mıyız? <laughs> Yok ya, şaka gibi. Hah, dünya turu. Hadi bakalım gönder şunu oğlum. Gönder. Müthiş. Al balonca, müthiş. Müthiş. Ver iki katı. 232M. Çok güzel. Çok güzel oldu. Şuraya geçelim abi. Yerimize. Seni de gönderelim abi. Bu bizi nereye gönderebilir? Buraya. Burayı kesintisi yaptık. Yerine gönderdi. Taş kağıt atmak. Aa, oynatmadı. Direkt yere geçti. Ha, bu iflas etmemiş, pardon. Bu iflas etmemiş. Şimdi onu öldürücü darbeyi yapacağım birazdan. Evet, karşı rakibin üçlü yapma riskini de ortadan kaldırdık. Ne yapabiliriz abi? Her ihtimale karşı gene bir 6 yapalım mı? 8 de olur. Sıkıntı yok. Evet. Bekliyoruz. Ne geldi? Güzel. Yerimize geldi. Baloncuk. O bizi kesmez abi. Daha pahalı yerleri istiyorum ben. Daha pahalı. Maalesef ondan iflas edecek galiba. Evet. Her yeri satmak zorunda. İflas etsem daha iyi diyecek. İflas edecek bence. Yaptım iflas. İflasını vermedi. Çok iyi oldu. Şimdi abi biz 2 4 atar mıyız? 5 attık olsun. Yerimize geçelim. Vermedi be. Hiç iyi olmadı. Tamam, şunu da Evet. Taş seçiyordu. Bu sefer ben kağıt seçeyim dedi. Şimdi abi sen seri bir şekilde şöyle 4 yapalım. Şuraları alalım abi. Kara deliği de buraya oluşturalım. Şöyle gelelim. 12. Bunları hızlı hızlı oynayalım abi çünkü yanlışlıkla şey alır mıyız? Yok. Herhangi bir şeyimiz yok. Şurayı alalım. Tamam. Çok güzel. Böyle kalsın. Daha da almayız zaten. Karşı taraf iyice demoralize oldu. Şimdi yeri satmaya çalış diyor. Yok, kullanmayacağım. Sattırmam abi. İşimizi şansa bırakmayız. Evet. 11 mi atsak? Yok. Herhangi bir yere atalım şöyle. Ya nasıl şansa gelip duruyor ya? O kadar yer var, şansa geliyor hala ya. Allah Allah. Devam. Nereye geldi abi? Oraya geldi. Tamam gelsin. Of ya vallahi bunu nasıl oynuyorlar bu hesabı ya? Şu kartını değiş abi ya. Evet, Dünya Kupası'na gidip duracağız artık. Şuranın gücünü arttıralım abi. Yapar mı 80? 64 oldu. 64 geliyor abi size. Bekleyin. Hadi biraz seri, biraz seri. Evet, orada kapı gibi var abi, sıkıntı yok. Oranın önlemi var. Almışım. Of, mega şans ya. Uzadıkça uzuyor. Neyse buraları. Evet, şansını oynadı. Şimdi biz bir 6 atar mıyız abi? Şöyle. 5 geldi. Şuradan bir tanesini alalım. Hı. O da mı şansa geldi? Evet, şansı oynadı. Biz yeniden şöyle şuraya dünya turuna gidersek. Evet, dünya turuna gittik. Dünya kupasına tekrar gidiyoruz abi. Şurayı bir 80 yaptık mı? Yaptık. Evet, şimdi daha güzel olacak. Bakalım <clears throat> 80 katı. Bir de ilk girişte 2 katı ödeyecek. 160 katı ödeyecek. Rakibe gidelim. Hangi rakibe gidelim? Şu rakibi istiyorum. Gel bakalım. Uf.
Müthiş. İyi kurtuldu elimizden. Çok iyi kurtuldu elimizden. Evet. VIP bilet, benim acil VIP bilete gitmem lazım abi. Ama bununla değil tabii ki. Evet, nereye gidecek? Dünya Kupası'na gidebilir. Prag'a gidebilir. Prag'a gitti. Bizim için sıkıntısı yok. Nakit ödeyelim abi. Kendi yerimize gelirsek iyi olur. Maalesef olmadı. Bakalım bu nereye gidecek? Tamam, güzel. Kağıt dedik. O da kağıt berabere. Of. Kağıt dedik. Niye makası tercih etmiyor ki? Ben sürekli kağıt diyeceğim zaten. Evet, iki katı ilerleyecek. Bakalım abi. Nereye gidecek? Yeni Delhi'ye gidebilir. Evet, oraya gitti. Evet, oyun uzuyor arkadaşlar. Bir an önce benim aksesuarlarımın çalışması lazım. Bu arada aksesuarlar bu şekilde. Rakibe ışınlanıyorum, evet. Rakibe ışınlanıyorum. Rakibe şurada tekrar deneyeceğim. Maalesef çalışmadı. Şöyle bir yerimize geçer miyiz? Gene olmadı. 3 tur daha bekleyeceğiz şimdi. Evet, onlar da zamanı oynuyor. Gizli plan. Evet, yanıma geldi bir bilet. Şu bu. Keşke başka yerden çekseydi ya. Bu da geldi. Bunu da çalıştı. Bu da iki katı çalıştı. Çift attı. Akıllandı bak, bu akılcı hareket yaptı. Beni çekebilir. Beni çekse daha iyi. Allah Allah, hiçbirimizi çekmedi. Ben o 5'e Prag'a giderim senin için, sıkıntı yok. Keşke çekseydin. Evet, gidelim abi. 32 katı. Sen bir git abi. Almayacağım. Şöyle 10.
Hay aksi ya, adam iflas edecek. Neyse buraya verelim artık. Başka şey yapmadı. Adam çünkü iflas edecek. Dünya turu. Ha dur. Yok, olmaz öyle. Bir dünya turu biraz daha arttırabilir miyiz? Yok, arttıramadık ya. Maalesef olmadı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ben rekor kırayım diye uğraşıyordum. Çok güzel oldu. Hadi 32. Olmadı. Olmadı. Dur, hala direniyor. Tam yayını kapatacaktım, pardon. Videoyu kapatacakken. Hadi bakalım. Geldim. Gene çalıştırmadı. Evet, ben bunun sonuna tekrar açayım arkadaşlar. Ücretsiz geçelim. Nereye geçelim? Şuraya. Gönderecek mi? Tekrar evet, 80 kat yaptık. Şöyle 5 6 da olur. Çalıştı. Hadi bu sefer gönder. Ücretsiz nereye geçelim abi? Şuraya. Gene mi göndermedi? Maalesef gene olmadı. Evet, kiraları düşür dedi ama düşürmedim. Hadi oğlum. Bir 4 at. 3 attı abi. Takıldı ya. Bildiğin takıldı yani. Ya bu kadar olmaz ya. Of. İflas etmez inşallah. Etti mi? Ya of ya. Ya geldi burada iflas etti ya. İşte her neyse böyle oldu arkadaşlar ya.